Oh be! Nihayet beklenen gün geldi. Gel. Gel Banu'm. Allah. Ya bir heyecan, bir telaş, sanki var ya düğünü yapmışız da şey gibi. <laughs> Bir heyecan oldu şimdi Banu. Şuraya bak. Sanki hakikaten evlenmişiz gibi. Tam senin gelinlik tamam da. O da benim damatlık pek olmadı ama olsun, ne yapacaksın, kader. Ona bakarsan mekanda pek uygun değil. Hadi bismillah. Allah belanı vermesin sen. Ne yaptın lan Şevket? Meczubun karısını kaçırmışım ben ya. Kadın fade out'la bayıldı. Allah'ım. Ya ben bir işi de düzgün yapsam ya. Ulan gitmişim Tülin yengeyi kaçırmışım ya. Yazıklar olsun bana. Ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika. Ulan meczup benim hazineme çökmedi mi? Çöktü. O zaman Tülin yengeyi kullanıp hazineyi geri alacağız. Aferin lan Şevket. Hemen, hemen durumu kurtardın. Ne yapalım? Banu'ya niyet, Tülin yengeye kısmet oldu.
Sana bir şey olacak diye çok korktum ya.
Olmadı ama olabilirdi. Ya ben bıktım artık bu saçmalıklardan ya.
Sen merak etme. Ben o şerefsizi yakalayıp...
Ya hala konuşuyorsun, hala. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Biraz kafayı toparlamam lazım.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bana bakın lan. Banu Hanım'ı eve bırakın. Biraz kafa dinlesin hadi. Ulan Şevket, seni bir elime geçireyim var ya. Yalnız Şevket Banu'yu kaçırmadı ki, Tülün'ü kaçırdı. Peki Banu'yu kim kaçırdı?
Hayırdır baba, ne oldu burada?
Sorma oğlum sorma. Bu Şevket Banu'yu kaçıracağım diye yanlışlıkla Tülin Hanım'ı kaçırıyor. Prensesimi kaçırdı.
Şevket mi?
Vay şerefsiz, vay şerefsiz Şevket. Var ya ulan ben seni elime geçirirsem. İyi de niye bırakmadı halamı? Ha, halama bir şey yaptı. Ha, halama bir şey yaptı.
Sakin ol, sakin ol kardeşim, sakin ol.
Efendim.
Mr. Mesut, o lanet kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Müstakbel eşin şu an elimde. <laughs>
Şevket arıyor.
Hadi be.
Bana bak Şevket. Prensesime bir şey yaparsan seni öldürürüm.
Ulan o kadar sesimi değiştirdim. Nasıl tanıdı bu herif beni şimdi ya? Lan Azmi, yerliden devam edelim. Bana bak. Eğer hazinemi bana geri vermezsen Tülin Hanım'ı unut. Duydun beni? Hemen. Yarın itibariyle hazinenin geri kalanını bana getireceksin. Hepsini harcamadıysan inşallah şerefsiz herif. Yarın seni arayacağım. Telefonunun sesini açık tut ve elinde olsun. Tamam mı? <laughs>
Ne diyor? Ne diyor?
Alçak. Fidye istiyor. Benim hazinemi fidye olarak istiyor.
Vay şerefsiz vay.
Vereceksin değil mi? Fidyeyi, hazine olarak hazineyi fidye vereceksin değil mi? Ha?
Vereceğim tabii. Bütün hazinelerim ona feda olsun.
Bana bak. Yarın sen ona o hazineyi verirken biz de o pusu kuracağız, pusu.
Sen merak etme Bıçkın kardeş. Ne yapar eder o halanı kurtarırız.
Ulan Şevket, ulan Şevket. Sen benim halamı nasıl kaçırırsın lan? Var ya kendi ellerimle doğrayacağım seni.
Kıza bak ya. Hepten psikopata bağladı ya. Ya sakin olsana Bıçkın. Yarın çökeceğiz o <laughs> tepesine. Al bak, sevgilinin adam öldürdüğü yetmedi. Bir de arkadaşıyla birlikte gelin kaçırıyor.
Ne alakası var? Yengemi Şevket kaçırdı.
Şevket kim ya? Şevket o aklıyla gelin kaçırabilir mi? Bütün planı senin o kertenkele yaptı.
Ya Ziya niye Tülin yengemi kaçırsın? Saçmalama.
Niye kaçırsın? Tabii ki de babamın parası için.
Yok ben bu deli saçmalıklarına daha fazla katlanamayacağım.
Göreceksiniz lan. Ünsal'dan önce o ikisini ben yakalayacağım ben. Lan kertenkele, iyi ki Tülin'i kaçırdınız. Yoksa bu düğün iptal olmazdı. Bir işe yaradınız valla.
Lan oğlum, yani her şeyi anladım. Hadi Banu'yu kertenkeleyle Şevket için kaçırmış olabilirler. Kaçırdılar da yani. Ama Tülin'i kim kaçırdı kardeşim? Ben bunu anlamıyorum.
Amirim benim aklıma sadece fidye geliyor.
Ne fidyesi lan? Oğlum kim Tülin'i kaçırıp da fidye isteyecek ya? Tülin lan bu.
Orası da doğru tabii.
Lan.
Ay, sen kimsin? Beni niye kaçırdın? Ne istiyorsun benden?
Ya sakin ol kadın, sana zarar vermeyeceğim. Sadece sende bana ait olan bir şey var, onu alacağım.
Ne alacaksın? İmdat!
Bana ait olanı bana vereceksin.
Ne vereceğim? Sapık!
Sen vermeyeceksin, kocan verecek.
Ya ne verecek? Ne istiyorsun benden? Sapık var, yardım edin!
Ya kocan da bana ait olan bir şey var, onu verecek.
Sapık, imdat! Kurtarın beni, imdat! Ay kurtarın! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır, hayır, hayır. Ay! Ay! İmdat! İmdat!
Shut up.